Turizm İl Müdürlüğümüz tarafından e, organize edilmiş olan e, mini bir e, gıda fuarı gibi algılıyorum. E, eğitim kurumlarımızın, e, yerel yönetimlerimizin emekleriyle hazırlanmış olan ama hepsinin içerisinde kadının emeği var. Kadının emeğinin olduğu yerde güzel lezzetler ve tatlar çıkıyor. Ama Mengen'de erkeklerimiz de güzel lezzet ve tatlar yapıyor. Ee, tabii ki Mengen Bolu'nun bir ilçesidir. Bunu her zaman iftiharla söylüyoruz. Ama aşçılığın başkenti de Mengen'dir. Fatih Sultan Mehmet'ten gelen bir tarihi bir süreçle çizgisini hiç bozmadan e, bir aşçı kitlesi oluşmuş. Ve bu aşçı kitlesi bin dokuz yüz seksen bir yılında Mengen'deki festivalde bir pankart açılıyor. Mengen'e aşçılık lisesi istiyoruz diye. O zamanki gazetelerde baktık, bir iki tanesi değinmiş. Bazılarında da ya nedir bu aşçılık lisesi? Zaten Mengen'den aşçı yetişiyor. Ama Mengen'de yetişen aşçılarımız alaylı aşçılarımızdı. Hepsi çok değerli. Hepsi çok güzel lezzetler, tatlar üretmişler. Yani Osmanlı mutfağından çıkmışlar, Cumhuriyet mutfağına geçmişler. Lezzetler üzerine lezzet katmışlar. Tabii ki Osmanlı dönemindeki bu dış ilişkilerimiz bizim yani kılıçla kalkanla olmuş ama orada giderken de aşçılarımız gitmiş, oradan da kültürler alınmış. Yani bizdeki mesela kedi batmaz yemeğimiz çok özel bir yemektir. Yöresel bir lezzet ve tattır. Kedi niye batmaz, adı niye bu konulmuş? Pek çok hikayesi var ama hamur öyle bir kıvamda yapılıyor ki kedi değse de ayağa batmadan geçebiliyor. Şimdi bu kedi batmazımızın hamurundan yapılmış dondurma kaşıklarıyla İtalya'da e, özel menü olarak ikram ediliyor. Demek ki yani o seferler sırasında bu lezzet ve tatlar öğrenilmiş, o da Anadolu'ya gelmiş. Evet, yani yemek deyince, mutfak deyince, evet Mengen e, değişmeyen bir markadır.